Aaliya kızım, seninle konuşacaklarım var.
Evet dayı.
Dikkatimi çekti de evlendiğinizden beri hiç dışarı çıkmadınız. Bir şey yapmadınız, hı?
Dün gece çıktık ya baba. Dondurma yemeye gittik ya.
Ben şehirden uzaklaşmaktan bahsediyorum. Bence güzel bir tatile çıkmanız gerekiyor.
Ama baba, bugün bir sürü toplantım olduğunu biliyorsun.
Bugünkü toplantıların hepsi iptal oldu.
<laughs> Gerçekten mi? Ne zaman?
Bu sabah. Bu da demek oluyor ki sen de, ben de, babam da özgürüz.
Peki buna...
Ve biz bir karar verdik. Ailece pikniğe gidiyoruz.
Evet, bu harika bir fikir.
Yaşasın piknik.
Evet, eğlenceli olacak. Aaliya, Bombay'a geldiğinden beri sanırım hiç özel bir şey yapmadın değil mi? Hı?
Ha, yapmaz olur mu? Kuyumculara, çamaşırhanelere gitti, dondurmacıya. Bir de tren istasyonuna.
Bitti mi? Konuşabilir miyim?
Konuş. Seni durduran mı var?
İkiniz ne fısıldaşıyorsunuz?
Aa, aslında Zain de bu yüzden mahcup olduğunu söylüyordu.
Mahcup mu?
Aa, evet öyle. Çünkü beni bir yere götürmeyeli çok uzun zaman oldu. Bunu söylüyordu.
<laughs> Ne zaman söyledim?
Demesen de dert değil, bence de mahcup hissetmen gerekir. Bana sorarsan Aaliya ile dışarıda güzel bir gün geçirin.
Ama Osman Bey, bu piknik hiç hesapta yoktu.
Daha iyi ya Suraya Hanım, en güzel piknik hazırlıksız gidilendir. Aniden karar verildiği zaman iki misli daha eğlenceli olur. Herkes için daha keyifli olur.
Anladım da baba, nereye gideceğiz ki?
Ha, ben biliyorum. Yeni bir tatil köyü var. Alibağ'ın 40 kilometre dışında kalıyor. Gerçekten çok şık bir yer. Üstelik de muhteşem bir kumsalı var. Ben diyorum ki oraya önce ikiniz birlikte gitseniz, nasıl olduğuna bakıp sonra da bize söyleseniz.
Aynı fikirdeyim Fahad. Oraya Aaliya ve Zain gitsin. Bence de önce onların gitmesi daha iyi olur. Gidip görün. Nasıl bir yer olduğuna bakın. Hatta birkaç fotoğraf çekin. Sonra da bize gönderin. Beğenirsek biz de geliriz. İzninizle.
Yeni sözleşmeler hazır. Hepsi ıslak imzalı. İşte burada. Zain?
Abi?
Ha? Hala burada mısınız? Boşa zaman harcıyorsunuz. Ne diye burada oyalanıyorsunuz ki? Hadi, piknik sizi bekler. Gidin.
Heh. Rezervasyon kağıtlarınız.
Tamam abi. Yolu karıştırırsam seni ararım.
Sorun yok. Telefonum her vakit yanımda olacak. Bir şey olursa ararsın. Hadi geç kalıyorsunuz. Bir an önce yola çıkın.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Görüşürüz baba.
Size iyi eğlenceler. Güle güle Aaliya.
İyi eğlenceler.
Fahad. Fahad. Biz hangi arabayla gideceğiz?
Bu piknik sadece Zain ve Aaliya için. Bizim gidişimiz sadece bahaneydi.
Ya.
Hı hı.
Fahad'la benim bugün ofiste yapacak çok işimiz var. İstersen sen de bizimle gelebilirsin.
Hayır, teşekkür ederim. <laughs>
Tamam. Bunu çalışma odama götür lütfen.
Olur.
Çekmeceme koyabilirsin.
Hı hı.
Baba gidelim mi?
Gidelim.
Demek ki ikisi bir olup Zain ve Aaliya yalnız kalsın istediler. Piknik fikri tamamen yalandı. Bunu kayınvalideme haber...
Hala anlamış değilim baba. Onları ne diye böyle birdenbire gönderdin ki?
Nenemin çok sevdiğim bir sözü vardır Fahad. Bir kızla erkek arasında düşmanlık varsa o zaman ikisini ıssız bir yere bırakmak gerekir. Nenem sonuçta sadece iki ihtimal var derdi. Ya birbirleriyle dost olurlar ya da birbirlerine sevdalanırlar. Ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ona göre hareket ederiz o zaman.
Ben nasıl onları ayırmak için hiçbir fırsatı kaçırmıyorsam, Osman Bey de onları birleştirmek için aynı şeyi yapıyor.
Anne, babam bu işte yalnız değil. Fahad da bütün gücüyle onlara destek veriyor. El birliğiyle onları gönderdikleri yerde tatil köyü falan yok anne. Allah'ın dağ taşı var sadece. Niyetlerinin ne olduğunu çok merak ediyorum.
Anne, niçin bu kadar mutsuz olduğunu biliyorum. Zain ve Aaliya'yı birlikte o yolculuğa gönderdiğimiz için kızgın olduğunun farkındayım. Ama anne, babam da ben de Zain ve Aaliya'nın yakınlaşmalarını çok istiyoruz. İkimiz de buna inanıyoruz. Onlar birbirleri için yaratılmışlar. Onlar birbirini tamamlayan iki insan anne. Aaliya gerçekten çok iyi biri. Altın gibi bir kalbi var.
Bir gün sen de göreceksin. Babamın Zeyn'i onunla evlenmeye mecbur etmesinin asla yanlış bir karar olmadığını sen de kabul edeceksin. Bütün söyleyeceğim budur.
Fahad'daki bu değişimi tek gören ben miyim? Sen de görüyor musun?
Değişim mi? O bambaşka biri olmuş anne. Bugünlerde hiç sözümü dinlemiyor. Dahası bana aldırmıyor bile. İşten eve çok geç dönüyor. Benden artık korkmuyor bile. <laughs> Şey demek istemiştim. Benimle eskisi kadar ilgilenmiyor artık. Yüzüme bile bakmıyor.